Herkese yepyeni bir Ranch Simulator videosuyla daha merhabalar arkadaşlar. Bugün Ranch Simulator'ın ikinci bölümünü çekeceğiz. Geçen bölümde ben buraya üçer e, kümes eklemiştim şu bölgelere. E, ve kümesleri bu şekilde karşılıklı olacak şekilde yaptım. Ve buradaki evi yıktım. Tekrardan güzel bir ev yapacağımızı düşünüyorum. Tekrardan şu bölgeye filan, yani evi buraya alırsak hem kümesi hem şuraya kuracağımız ahırlardan görüntü almış oluruz. Bir de yani e, sistem üzerindeki verilen, yani bilgisayarda verilen hatayı, oyundaki hatayı düzelttim, ayıkladım. Ondan sonra herhangi bir sıkıntı kalmadı. Biz bugün hem evi yapacağız hem bir ahır yapacağız. Ahır için e, öncelikle domuz almayı düşünüyorum. Çünkü domuzlardan gelebilecek paranın haddi hesabı yok. Bu silah indir, silah tehlikeli. Domuzlardan çok erken bir şekilde kasılabileceğiz para yönünden ve daha erken bir şekilde hedeflerimize ulaşacağız. Bugünlük hedefimiz şu olsun. Evi yapalım, ahırı yapalım, iki üç domuz alalım ve domuzların beslenmesini hızlandırıp hızlı bir şekilde verim vermeye bakalım. Gerekirse fazla paramız kalırsa çim biçme makinesi alıp çimlerimizi de biçeriz, yerdeki çimleri. Ve ekstra daha da para kalırsa, çünkü şu an hiç paramız yok. Gidip bankadan kredi alıp o şekilde bu işlemleri yapacağız. Ekstra hayvan alabiliriz yani şu anlık, ama yapacağımız ilk aşama için normal küçük bir ev, yatabileceğimiz, kafamızı vurup dinleyebileceğimiz bir ev. Şu bölgeye de ahır yaptıksa ilk aşamamız tamamdır. Uzun bir video olabilir. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ramazan'da canlı yayınlarımız olacaktır Kick platformunda. Kick platformunda Mirrzade olarak arattığınızda zaten altta da açıklamada linki bırakacağım. Oradan takip edip canlı yayınlara katılabilirsiniz. Şu bölgeye evin projesini çizersek, oraya evi kurup şu bölgelere de ahırları yaparsak ve ileride şu arka taraflarda, yani şuralarda diye biliyorum, tarım yapabileceğiz ve ben buraya da serayı kuracağım karşı bölgeye. Yani şimdiden böyle bir planım var. Sizler de yorumlarda belirtirsiniz neler yapabiliriz, ne yapamayız diye. Çok uzağa mı kurmayalım. Yani şöyle, şöyle olsun. Açıyı hatta şöyle ayarlayayım. Arkamız dönük olmasın. Şimdilik geçeceğim, kuracağımız için iki kare yapsak tamamdır.
Küçük bir evimiz şu anlık burada hazır olacak. Yani en azından bir evimiz hazırda bulunmuş olacak. Şöyle ev niye böyle berbat gözüküyor lan? Ben orayı ben boyarım, sıkıntı değil. Bir dış, dış açıdan sıkıntılı gözüküyor. Parlıyor. Çizgiler sıkıntı yaratıyor. Şimdi ahır için krokiyi çizmemiz lazım. iki yüz, iki yüz altmış taneye yakın elimizde malzeme var. Şimdi ahır için ahır, hazır ahırlar var burada, tamam mı? Ahırın orta bölümü ve arka bölümünden geleceğiz. Tamam mı? Ahırı şöyle şuradan başlarsak bir dersek, tamam mı? Orta bölümden de iki atarsak şöyle. Burada bir normal ön, önünü atacağız, bitireceğiz. Uzatmamamız lazım ahırı o kadar. Küçük oldu bence ya. Küçük olması aslında güzel. Karşılıklı da atabiliriz ahırlar. Aynen. Hiç, hiç sıkıntı yok. Gelsene. Alsana. Bunu böyle buraya ver. Ahır için daha kapılar lazım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Biraz geri gel. Biz şu an sıfır maliyetle, yani para dersen paraya baksanıza otuz dolarımız var sağ üstte. Yani o parayla ahırı yapacağız. Bize metal lazım olacak onun için. Ahırı ilk aşamada dışarıya çit mi atsak? Çit atabilir miyiz? Bilmiyorum, görmüyorum. Kapıların oraya hayvanlar gitmesin diye. Tut. Hah, tamam. Şimdi bundan sonrası üstüne kolay diyebiliyorum ya. Kolay değil, hiçbir şey kolay değil. Yaptığınız bu dünyada verilmiş olan her bir şey emek istiyor. Hiçbir şeyin kolay yok. Kolaya hiçbir şey gelmez. Niye lan? Başlarım ha, ben de diyorum. Ben engelliyormuş. beş kor yaptık, güzel. Baksana. Ehe. Arabayı çıkartırız oradan, sıkıntı değil. Bir beşli beşli bunlar hepsini bir atalım.
Güzel, bu ahırın boyutu şu an güzel. Ahır için dışarıya mesela yemlik de yapmam lazım. Bunlar var mıydı peki? Yemlikler neredeler? Burada değil. Burada değil. Onlar bayağı bir para isteyecek ya. Değil mi? Silo, silo. Yem silosu var ya. Ama neredeler? Bak bire bakalım. Geç, geç, geç. Birde bir şey yok. İkide hiçbir şey yok. Evler var. Yani bizim hazır evler. Üçte ahırla ilgili. bir, iki, üç, dört. Dörtte tavuk kümesleri. Beş. Beşte olması lazım ya. Buralarda çıkması lazım işte. Siz değil dostum ya. Siz değil ya. Bir durun. Tamam, bu çıktı işte. Ne kendimizi yoruyoruz. Bunu şöyle arkalarına atar biliyor muyuz? Arkaya gelmiyor değil mi? Evin sınırı burada mı? Sınırda mı yapmışız lan? Böyle gel gel. Burada bitiyor sınır. Harbi sınırda yapmışız. O zaman bunu böyle bir tık daha yakın tutayım ki daha fazla vursun bu bölgeye. Bir de metal. İsteyen su. Suda metal istiyor. Tamam. Bunu da böyle atarsak tamamdır. Şimdi bize ne lazım burası için? Bize bilgi vermen lazım. elli çimento, yüz yirmi beş metal. Burada ne istiyor? yüz elli metal, yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş beşe elli. iki yüz yetmiş beş metal. Bize bayağı bir para lazım. Bu sonraki aşama. Sonraki aşama. Odunların hepsini ben tekrardan buradaki odunluğa taşıyacağım. Çünkü şu anlık odunla ilgili herhangi bir sıkıntımız kalmadı. Odunlar dolu. Odunlardan yana yani eksiğimiz yok.
Aslında e, kaç gidiyor buna? Bir dakika dur. Bunları atmamız lazım. Yemlik. on altı kalas. Bir yemlik atacağım. on altı kalasımız var. Bir de suluk. Tamam. Suluğa ne gidiyor? Ona da on altı. Bir tane daha ver. Ver, ver buradan. İnsanı çileden çıkartıyor. Bin. Bir kalas. Bir su yalağını buraya koyalım. Yalakları koyalım. Olmadı biz ilk aşamada manuel olaraktan doldururuz, yaparız. Sıkıntımız yok. Bunu buraya at. Benim için idealdir. Bir de bir suyu da yanına böyle attık mı tamam, su çanağını. Tamam. Şimdilik yani amacımız hayvanları getirdiğimizde aç kalmasınlar. Açlıkları olmasın. Bu birinci yemliği tamamdır. Suluğu da hallettikse tamam. Yoksa paramız olsaydı mesela o hazırda bulunan mesela yel, yel değirmenini ben bir şekilde çalıştırırdım veyahut da siloyu çalıştırırdım. Biz öncelikle aşağı gidelim, bankadan kredi çekelim. Hazır bize bankayı teklif olarak göstermişken bankaya bir uğrayalım. Bir paramız yok. otuz dolara hiçbir şey gelmez. Ne hayvan alabiliriz ne bir şey alabiliriz. O en uygun şekilde verebilecek bir kredisi varsa bize onu versin. Onunla bir anlaşma yapalım. Bakalım yolumuza. Ee, istediğim, istediğimizi vermezse almayız. İstediğimizi vermezse almayız. Yok öyle bir şey. Ağır ağırdan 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 git. Merhaba, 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 merhaba. Tezgahtar. Merhaba, merhaba. Bir kredi için gelmişti. Bir krediye bakacağım. Şimdi iki bin beş yüz dolara yüzde yirmi beş faiz, iki yüz elli dolara yüzde elli faiz kredi alsak, bin dolara alsak yüzde otuz beş faiz. Oğlum, aslında teşviği daha yüksek krediye vermişler burada. yüzde yirmi beş faiz diyor, seksen altı gün taksit sayısı yüksek, bir de faizi düşük. Bunu almak daha mantıklı. seksen altı günden bahsediyor. Biz bunu yani hayvanlarımız üretim verdiğinde bir hafta içinde bitiririz yani seksen günde taksit vermeye değil de ödemesini yapmış oluruz altıncı günün sonunda. Biz bunu alalım. iki bin beş yüz. Kalan geri ödeme baksana, şu anda ödersek bile faiz bile ödemiyoruz. Sıkıntı yok. Aldım. Başka bir tane kredi daha alabiliyor muyuz yan yana? Yani üst üste hayır. Onu da, onu da engellememiş olsalardı çok güzeldi mesela. O öyle olmamalıydı. Engellememeliydiniz. Şimdi Buradan olmadı. E, markete gideceğiz. Marketten ben araç almayı boş verdi. E, hayvan alırız. iki adet domuz alırız. Oradan direkt götürürüz eve. iki bin beş yüz dolarımız var hayvana. üç yüzden mi veriliyor domuza? üç yüz diye hatırlıyorum. altı yüz. Aslında toplam hmm, inek de alsak inek bize süt, yağ, onun parasından bir şeyler elde edebilir. İnekten de bir getiri olur ama domuzdan ineği ben aynı bölgeye koymak istemiyorum. O zaman ne yapabiliriz? Bunlar mesela mandıra ineği baya bir süt veriyor yani. Oradan da bir kar elde edebiliriz. Dişi domuzdan mesela üç tane alsak altı yüz, dokuz yüz eder. Bir tane de erkek alsak bir tanesi iş görür. bin iki yüz. Böyle yapalım. Bir erkek bir dişi şimdi götürelim. Aracımızda ol, yer olmayacağı için iki tane şimdi götürelim. İki tane dişi birazdan gelip aldıktan sonra işimiz tamamdır. Gel bakayım böyle. Böyle yapacağım. Ee, hayvanları alacağım, götüreceğim, yerleştireceğim. Gelip iki adet daha buradan. Sen nereye kaçıyorsun? Nereye? Gel gel, nereye kaçıyorsun? Ben de bindi sandım ya. Bunları götürüp yerleştireyim. Gelin iki adet daha dişi domuz alayım. Bir erkek, üç dişi olmuş olsun. Yani herhalde çoğalırlar. Düşme, devrilme, dönüşme. Düşme Ahmet. Hah, düşme. Yanlış yere gitme. Nereden aklıma geldi lan düşme Ahmet lafı? Çiftliğimiz bu bölgedeydi değil mi? Ben bak devirdi kafam gitti ya. Aynen aynen şurada evimiz. Ulan hayvanlar var hayvanlar. Tamam, bunları direkt ahıra yükleyeceğim. Ahırımız da güzel tatlı gözüküyor vallahi, ben beğendim yani. Baksana. Gel gel cümle gel. Bak ikidir bizi sıkıntıya koyuyor ha. Gel cümle gel. Ahıra açtım, ahıra gel ahıra. Alo. Kaçıyor mu lan o? Harbi harbi kaçıyor mu? Tamam gel, ahırda yem var, yiyecek var. Biz yemleri de unuttuk almayı bu arada, almamız lazım yemleri de. Hah, gel içeri böyle. Gel bak buralarda olan, bak buralarda senin yeni evin. Tamam mı?
Gelme gelme sen buraya. İçeride dolan. Sen de gel. Gel, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Hı hı. Böyle burada takılın siz. Ben size birazdan iki tane daha arkadaş getireceğim. Gidelim iki dişi daha alalım. İki dişi aldıktan sonra da yemlerini tamamlayalım. Suluklarını tamamlayalım. Eksik hiçbir şeyleri kalmasın. Elimizde kalan para eğer fazla olursa çim biçme makinesi alıp bu yerdeki çimleri bir biçelim. Görüş açısı olarak da görüntü olarak da daha güzel bir görüntü olmuş olur. Bakalım duruma. Şimdiye kadar bin iki yüzümüz gitti. Paramız kalmayacak gibime geliyor ama yani çim biçme makinesi alabilecek kadar kalmayacak. Bir de bir horoz da almam lazım bu arada. Bir bu horozu al. İki tane dişi alacaktık değil mi? Erkek dişi aldık. Aynen. Bir, bir almıştık. İki tane dişi alacağım aynen. <clears throat> O horozu koyabilirim diye düşünüyorum herhalde. Horozumu kaçırdılar. Lay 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 lay. Buraya kadar izleyen arkadaşlar düşüncelerinizi merak ediyorum. Ne yapıyorsunuz? Nasıl görüyorsunuz? Yani gelişimimiz ne durumda? Mantıklı mı hareket ettik? Yapmış olduğumuz, almış olduğumuz krediyi almalı mıydık? Almamalı mıydık? Bu düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Gitmeden aklıma gelmişken de buradan hem yem alayım. üç. üç adet alsam sığdırırsak çok güzel olur. Paradan yana sıkıntı kalmadı. dokuz yüz dolarımız tek var bence. Ama sığdırabilecek miyiz? Sığdırırız ya. Üstüne atamıyor muyuz? <laughs> Atılabiliyormuş. Bu güzel. Tavukun üstüne atılabiliyor mu? Yok. Tavuğun da üstüne atmayalım da ete. E, horozun üstüne. Domuz, domuz yem çuvalı taşıyor ya yemin ederim. Baksana. Ne kadar güzel. <laughs> Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Nasıl becerdim lan ben bunu?
Evet. Bunları da getirmiş bulunmaktayız şimdi. Buradaki hayvanları da atalım içeriye. En azından arkadaşların yanında bulunmuş olsunlar. Yakına gelme, yakına gelmeyin. Gelmeyin, kapatırım kapı. Kapatırım derken tam açıyorum ya. Sıkıntı. Sen de gel. Gel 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 gel. Gel lan. Oğlum gelsene. Kaçıyor bir de benden. Şimdi bu yemi alacağız. Yemi bunun içine atacağım. Tamam, yedi yedi. Güzel. Bu yemi de bunun içine attım. on dört bölü yirmi bir. Güzel. Bu benim için iyi bir oran. Çok güzel bir oran yani. Öyle hava olsun diye <laughs> demiyorum. on dört bölü yirmi bir. İlk aşama için, yani götürebileceğim bunlar ölmemesi için güzel bir oran. Şimdi suluklarını da ayarladımsa muhteşem. Bu tavuk, e, horozu da tavukların yanına götürürüm. Çiftleşirlerse buradan da yavru verirse ta-, horoz bize. Horoz verdirtirse verir herhalde. Horoz vermezse bile tavuklar verir değil mi? Ya, takıl orada kendine. Bak, horozu koyduk ya, nasıl da böyle keyiflendi. Bunu da orada böyle horoza bak. Allah! Gitti gene bir yumurta. Horoz da horozluk yapıyor ha, bak içeri girmeye çalışıyor böyle, hemen kuru yapıyor. Bak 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 bak. Neyse. Şimdi <clears throat> bizler için su. Suyu da alacağız buradan, tamam mı? Biraz taşımalı sistem gibi olacak ama ilk aşamada mecburen bunu yapmam lazım. Sen kapının ağzına hangi ara geldin? Suyu da böyle buraya koyduk mu? altı bölü yirmi bir geç. Ee, bir tane daha getirirsem yeter şu an. dört tane oradaki durum için yeter. altı bölü yirmi bir, dokuz bölü yirmi bir, on bölü yirmi bir olmuş olacak hemen hemen. Ya da dokuz bölü yirmi bir gibi bir sayı elde etmiş olacağız. Aynen. Ne yapıyor? Ses geldi. Bak bu dişi. Bu da dişi.
Bu erkek, o da dişi. Hadi hadi koçum. Beline kuvvet. Hadi bakayım bak. Üç tane içine bıraktım seni ha yeminle. Affetme. İyi verim bekliyorum ondan var ya. Burada da horozumuz iş yaparsa, iş görürse çok güzel olur. Seviniriz. üç nokta beş tamam. Horozdan suyu da var, yemleri de var. Bak bak yan yana gelmişler. Bak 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 bak. Bu hangi ara böyle oldu lan? Buna ne olmuş? Baba sana ne olmuş baba? Bu ne? Bu ne oğlum bu ne? Oğlum ben yapmadım. Ben ne yapmadım baba, sana ne olmuş baba? Çapşok. Birisi girdi mi yaptı lan birisi? Nasıl girecek yapacak benden habersiz. Harbi harbi şüphelerim arttı ha. Oyunda ne oldu lan böyle? Bugünümüz en azından güzel geçti. Orada ahırımızı yaptık. Var mı temizlenecek kir, pas? Oğlum böyle yumurtalar hepsini böyle al, böyle düzgün yere koy. Yani ne olacak arkadaş? Niye sağa, sağa sola atıyorsunuz yumurtalarınızı orada doğuruyorsun ya. Böyle yumurtalar burada kalsın bak bak. Hiçbiri de yavru değil. Nasıl olacak? Nasıl anlaşacağız tavuk efendi? Nasıl olacak? Bize yavru vermen lazım yavru. Böyle olmaz ha, yavru vermen lazım. Çok aydınlık ya arkadaş. Bunun konsol ayarını ayarlayamamışlar. Var mı başka yumurta? Horozumu kaçırdılar. Lay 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 lay. Görmüyorum ha. Yumurta görmüyorum. Yok. Herhalde yokmuş. Bak bunlar bu akşam bir şeyler yaparlar. Oğlum orada ben... Ha tamam. Bu akşam bir şeyler olur sizden. Ben gidiyorum. Ben yatıyorum. Sabah görüşürüz. Alışmışım ya orada yatmaya. <laughs> Oraya kaçıyorum. Bizim evimiz var artık. Hatta şu ev için gündüz şey yaparız. Boya alırız. Boyama yaparız ya. Ha, bu suyu hemen götüreyim oraya. Bir sularını da fullleyelim hayvanların. Ondan sonrası artık yapacakları mücadeleye bağlı. Kendilerine bağlı. sekiz bölü dokuz tamam. Buradan al bunları fulle fulle. Bunları da temizleyelim. Güzelce. yedi bölü yedi. yirmi bir bölü yirmi bir. Tamam. Bunları da alacağım, tavuklara götüreceğim. Bunlar gelip burada spam oluyorlar. Ben bir şeyler anlayamadım ya. Ne için burada duruyorlar?
Garip. Çok garip. Bir şeyler mi var? Benim görmediğim. Spam oluyorlar ya. Buraya geliyorlar, burada duruyorlar. Değil mi? Bak gittiler. Ha, geziyorlar. Tamam. Birlikte geziyorlarsa sıkıntı yok. Kapattım orayı, kapattım. Neye geliyorsunuz? Oğlum şimdi hepinizi vuracağım ha. Baksana büyümüşler ha. Harbi harbi büyümüşler. Gittiniz orada spam oldunuz. Ne olacak? İzliyorum şu an sizi. Bir iki dakika böyle izleyeceğim. Meselenizi çözmeye çalışacağım. Oğlum ben içeri geldim, siz dışarı mı çıkıyorsunuz? Bak beni çıldırtmayın. Sıkacağım ha şimdi havaya. Bak havaya sıkarım ha. Yanlışlıkla size de sıkarım ha. Bir gel. Bir gel hele benimle. Bir gel seninle konuşalım. Derdiniz ne oğlum? Biriniz gidiyorsunuz, hepiniz gidiyorsunuz, orada köşeyi bağlıyorsunuz, baga giriyorsunuz. Biri götürüyor bunları. Bir tane dişi var, kuyruk sallıyor var ya. Bütün erkek, iki tane erkek var, arkadan arkadan gidiyor anla. Bunlar dişi, bu dişi, bu dişi. O erkek, o dişi, o erkek. Bak gidip kuyruk, budur bu. Bu gidip kuyruk sallıyor var ya, hepsini baga sokuyor. Neyse. Buraya kadar beni yalnız bırakmayan hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Belirtmiş olduğum gibi Ramazan ayında Kick canlı yayın platformunda sizlerle olacağız. Umarım beğenirsiniz. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen. Hepinizi seviyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay. Kendinize iyi bakın.